Bunlar benim ipek kirpiklerim. Bunları nasıl çıkarttım birazdan sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi kendi kirpiklerimde hiç üzerinde yok ve kirpiklerim hiç hasar görmemiş. Peki videonu izleyin. Kirpik çıkarıcılar e, jel türleri de var, kremsel türleri de var. Ben kremsel türlerini daha tercih ediyorum. E, nedenini birazdan göreceksiniz. Şimdi gözlerime sürmüşüm ve gözlerim açıkken hiç gözlerime akma yok ve sızlama yok. E, bu konuda gerçekten kremsel e, kirpik çıkarıcılar harika. Çünkü jel de e, jel olduğu için göze akıyor ve gözü e, eğer ki böyle bir danışanınız e, gözünü açıp kapatırsa bayağı bir e, akma oluyor ve gerçekten çok acı veriyor. Evet, kirpiğin diplerine sürmüşüm. Yapıştırıcı olan kısımlara sürmüşüm. on beş dakika bekleyip ve pensimle ipek kirpikleri kendi kirpiklerimin üzerinden alacağım. Bu şekilde. Ve hiç kendi kirpiğimi zarar vermeden. İpek kirpikte zaten bunu defalarca söylemişim. Ee, ipek kirpikte mutlaka mutlaka çıkarmasına bir uzmana e, gitmeniz gerekiyor. Bir uzman tarafından kirpikleriniz çıkarmalı. Evet, böylece kendi kirpiklerimi, ipek kirpikleri kendi kirpiklerimden ayırıp acısız, sızlamasız, böyle açık gözle rahat rahat. Beyazlar krem, e, çıkartıcı krem, yanlış anlaşılmasın, yani böyle gözüm kirli falan değil. Sonuna kadar kirpikleri çıkarıp çıkarmaya devam edeceğiz. E, baktığınız bazı kirpikler çıkmıyorsa zorlamayın. Tekrar e, krem, çıkarıcı kremden sürebilirsiniz ve onu o yapıştırıcıyı e, kendinde sökene kadar beklemeniz gerekecek. Harika çıkıyorlar. Tamam, çıkmadı, zorlamadım. Diğerine geçtim. Çıka-, çıkmayanlara asla asla müdahale etmeyeceğiz. Tekrar e, Krem yoksa krem sürüp, çıkarıcı yoksa, remover yoksa remover sürüp ve bekleyeceğiz. Ee, zorlarsak kendi kirpiğimize de çıkartıp ve zarar vermiş oluyoruz. Kendi kir-, kirpiklerimizi kökünden almış oluyoruz ve bu, e, bizim kirpiklere zarar vermiş oluyor. O yüzden hiç çıkmayan kirpiği zorlamayacağız. E, biraz daha bekleyeceğiz. Eğer ki, e, çıkarıcısı, removeri azsa yoksa tekrar sürüp beklememiz lazım. Bu danışanlarda böyle, e, yapmak gerekiyor. Asla asla, e, zorla kirpikleri almamamız gerekiyor. Ve ben biraz daha sürdüm ve bekledim. Şu an tekrar deniyorum. Çıkıyorlar. Evet, şükür. Şu an bitmek üzere. Bittikten sonra ne yapacağız? Bir peçeteyle gözleri temizleyin. Islak mendil de olabilir, e, kuru peçete, normal peçete de olabilir. E, kirpiklerimizi temizleyip ve sonunda duru suyla durulamamız gerekiyor. Bir tanesi <laughs> kalmıştı, şaşırttı beni. Onu da peçeteyle temizlerken aldım. Evet, güzel güzel temizledik kirpiklerimizi. Şu an bir duru suyla durulamamız gerekiyor, o kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sevgiler.